Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Among Us videosu çekiyoruz. Hepinizden bir 500 like beklerim. Hadi. Arkadaşlar, bu arada Noviosal kanalında sakın ama sakın abone olmayı unutmayın ve videolarıma like atmayı unutmayın. Oyunu başlatmıyorlar mı ya? Pero diye bir arkadaş gelmiş. O yüzden arkadaşlar lider başlatmıyor. O yüzden hala buradayız. Arkadaşlar, şimdi yapacağım şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunu bilmeyenler için birisi impostor oluyor. Katil. Herkesi öldürmeye çalışıyor. Biz ondan impostoru yenmek için görev yapmamız lazım. Bir de impostor sabotaj yapabiliyor. Impostor olmak güzel. Arkadaşlar, impostorum işte. Yeah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi, hadi gelirler. Arkadaşlar, kessem mi kesmesem mi? Arkadaşlar, herkes gel, kesebiliriz. <laughs> Gel buraya. Oh! Ben öldürmedim, ben öldürmedim, ben öldürmedim. Çat. Arkadaşlar, impostor olanlar diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Ay, yanlış yere girdim ya. İnşallah atmaz. Arkadaşlar, ilkte bir şuraya gidiyor ya. Arkadaşlar, impostor olmak çok güzel bir şey ama masum olmak hiç güzel değil.
Sabotaj yapmak ve adam öldürmek çok eğlenceli. Çok eğlenceli arkadaşlar ya. Arkadaşlar, hiç oynadınız mı? Arkadaşlar, bu arada bana pet gönderirseniz aşırı mutlu olurum. Pet. Köpek yani. Bu ikisi var. Can. Arkadaşlar düşüyor. Öncelikle. Ha, imposter. Kesin ama. Diye kazandık katil olarak. Arkadaşlar, şansına küssünler ya. Arkadaşlar, videolarım hakkında düşünceleriniz ne? Yorumlara yazın. Arkadaşlar, ben CZ'nin impostor olamadı ama ben oldum. Arkadaşlar, kesin Crayford olacak. Crayford. Crayford. Arkadaşlar, bu çok yakıştı. L, H, H, Q, Q, Q. Arkadaşlar, masum ya. Ben şurada görev var. Arkadaşlar, kabloları yapmak. Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Videolarımı izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, sevgiyle kalın.